Öncelikle merhabalar efendim. Tüm izleyicileri saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun. 1968 yılında Ardahan'ın Posof ilçesi Özbaşı köyünde dünyaya geldim. Ama bu Özbaşı köyü benim asıl köyüm değil, asıl köyüm Gürarmut köyü. Babamın Özbaşı köyünde görev yapması dolayısıyla orada dünyaya geldim. Babam imam, köyün imamlığını yapıyordu. Gürarmut köyündenim. Eski ismi Kapan, Ahıska bölgesidir burası. İlkokulu köyümde okudum. İlkokuldan sonra bir yıl Kur'an kursunda okudum. Bir hafızlığa başladık ama bitiremedik o dönemde, Kur'an kursu döneminde. Ortaokulu Bursa İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Merkez İmam Hatip Lisesi'nde. Liseyi Kars İmam Hatip Lisesi'ne gittim. Liseyi 1987 yılında Kars İmam Hatip Lisesi'nde tamamladım. 87 yılından sonra Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne geldim. Ve Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nden de 1992 yılında mezun oldum. Şimdi mezun olduktan sonra hemen aynı yıl yine Uludağ Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne bağlı olarak yüksek lisans eğitimine başladım. İslam Tarihi bölümünde. Tabii diğer taraftan yine aynı yıl mezun olduğum yıl öğretmenlik hayatım da başlamış oldu. 6 yıl öğretmenlik yaptım. Bursa'da Ulubatlı Hasan Anadolu Lisesi'nde 1992-1998 yılları arasında 6 yıl öğretmenlik yaptım. Bu öğretmenlik dönemimde de aynı zamanda yüksek lisans eğitiminde devam ediyordu. Ve 92-95 arasında yüksek lisansı tamamladım. 95 yılında tamamlandı. Tez konum 16. yüzyıl tereke kayıtlarına göre Bursa'da kitap konusuydu. Yani bizim şeriye sicilleri içerisinde miras kayıtları var. 16. yüzyılda Bursa toplumunun bırakmış olduğu bu miras kayıtları içerisinde ne tür kitaplar bulunuyor? Bu sadece belli bir kesim değil, işte hani müderrisler, ulema ve benzeri hususlar değil. Bütün toplumda bulunan kitaplar nelerdir? Onları çalıştım. İşte 92-95 arasında böyle bir çalışma yaptım.
95'ten sonra tabii öğretmenliğim bu arada devam ediyordu. Birkaç yıl ara verdim. 97'de doktoraya başladım. Yine Bursa'da İlahiyat Fakültesi'nde Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne bağlı olarak İslam Tarihi bölümünde doktoraya başladım. Doktoram 2005 yılında neticelendi. Doktora konum yine şeriye sicilleri, arşiv, Osmanlı arşivleri merkeze alınarak 18. yüzyıl Bursa'da gayrimüslimler konusuydu. Tabii bu tür şehir çalışmaları, yani Bursa özellikle Osmanlı'nın başkenti olması, Osmanlı'nın kurulduğu yer olması hasebiyle Osmanlı medeniyeti burada şekillendi ve burada olan şey diğer şehirler için de geçerlidir. Dolayısıyla Bursa ile ilgili yaptığımız çalışmalar 3 aşağı 5 yukarı diğer bölgeler için de benzerlik oluşturmaktadır. Yani bir bakıma Bursa çalışmak, Osmanlı çalışmak anlamına geliyordu ve gayrimüslimleri çalıştık. Gayrimüslimler bilindiği üzere Rumlar, Ermeniler, Yahudiler, bunların dini hayatları, aile hayatları, iktisadi hayatları, Osmanlı toplumundaki yeri, Müslümanlarla ilişkileri, devletin, Osmanlı Devleti'nin bunlara tanımış olduğu haklar ve benzeri bu çerçevede bu çalışmamızı tamamlamıştık ve bu da kitap olarak da basıldı. Osmanlı Devleti'nde gayrimüslimlerin toplum hayatı adıyla kitap olarak da basıldı. Doktora eğitimim devam ederken yine öğretmen iken doktoraya başlamıştım. 97'de doktoraya başladım. 98'de de burada araştırma görevlisi olarak tekrar ilahiyata intisap ettim 98 yılında. O tarihten itibaren de İlahiyat Fakültesi'nde görev yapmaktayım. İşte biraz önce bahsettiğim bu doktora tezim 2005 yılında tamamlanınca o çerçevede çalışmalarımız, makalelerimiz devam etti. 2005 yılından sonra 2005-2010 yılı arasında yine arşiv merkezli çalışmalar yaptım ve 2010 yılında doçentlik çalışmasını tamamlayıp aynı zamanda 2010 yılında doçent oldum ki bu da yine Osmanlı toplumunda sürgün konusuydu. Yine Bursa merkezli, yine arşiv vesikaları dikkate alınarak yaptığım bir çalışmadır. Osmanlı dönemi Bursa sürgünleri konulu çalışmamla doçentlik unvanını aldım 2010 yılında. Sonraki dönemlerde yine işte benzer konular devam etti. 2010 yılından sonra Özellikle vakıflar konusunda yoğunlaşmaya başladım. Osmanlı vakıfları ve bu vakıflarla uğraşırken karşıma bir şahıs çıktı. 17. yüzyıl Şeyhülislamlarından Karaçelebizade Abdülaziz Efendi. Bu şahsın baktım önemli vakıfları var, su vakıfları, yani gittiği yerlerde pek çok yerde vakıflar kurmuş. Bu vakıfları merkeze alarak, Abdülaziz Efendi'nin vakfiyelerini toplayarak Karaçelebizade Abdülaziz Efendi adında bir kitap hazırladım. Şeyhülislam'dır kendisi, mühim ulemadandır, önemli bir ailedendir. Ve bu çalışmamı da profesörlük çalışması olarak sundum ve 2015 yılında da profesör oldum. Şimdi İslam tarihi dediğimizde tabii İslam tarihi çok geniş bir alan. Yani tarihte bir bölgede bir Müslüman varsa zaten İslam tarihi bilindiği üzere Müslümanların tarihi. İşte efendim Türkistan coğrafyasından Afrika'ya, Endülüs'ten Uzak Doğu'ya, her yerde bulunan Anadolu'ya, Balkanlara varıncaya kadar buradaki Müslümanların hayatları tarih boyunca hep İslam tarihinin bir bölümünü oluşturuyor. Tabii biz İslam tarihi dediğimizde fakültemizde Hazreti Peygamber'in hayatı başta olmak üzere Siyer-i Nebi, Dört Halife, Emeviler, Abbasiler. Öncelikle bu alanlarda hazırlıklarımızı yaparız. Çünkü derslerimiz bu alanlarla ilgili ve öğrencilerle bu alanda ders veriyoruz, konuşuyoruz. Fakat bizim bölümümüzde bulunan hocalardan bir kısmı, ki ben de onlardan birisiyim, akademik anlamda çalışmalarımız bu ders müfredatına uygun olan kısımdan değil, ders müfredatının dışında gelişmektedir. İşte bir kısmı Afrika çalışıyor, bir kısmı Endülüs çalışıyor, bir kısmı ilk dönem çalışıyor. Ben de bazı hocalarımız gibi İslam tarihinin önemli bir bölümünü oluşturan Osmanlı dönemiyle ilgili çalışmalar yapıyorum. Özellikle Osmanlı arşivlerini merkeze alarak, şeriat sicillerini merkeze alarak buralardan Osmanlı sosyal hayatı, toplum hayatı ile ilgili çalışmalar yapmaktayım. Yani akademik anlamdaki çalışmalarım çoğunlukla bu alandan oluşuyor. Tabii çok geniş bir alan. Arşiv adeta bir derya. İçerisinde sosyal hayatın her konusuyla, her alanıyla ilgili çalışma yapmak mümkün. İşte vakıflar da bunlardan birisi. Özellikle Osmanlı dönemindeki hayır hasenatın ön plana çıkarıldığı bu vakıflar, çeşitleri, efendim unsurları, kurucuları vesaire, bu açılardan baktığımızda vakıflarla ilgili pek çok konu çalışmak mümkün. Bir kısmını da ben çalışmaya gayret ettim.
Şu anda tabii tezgahımızda yine çalışılmayı bekleyen ve kısmen bazılarını devam ettirdiğimiz çalışmalar var. Makale olabilecek, kitap olabilecek konular mevcut. Bir kısmı şimdiye kadarki çalışmalarımızdan böyle müsvedde olarak bilgisayarımızda kayıtlı, bir kısmı tamamlanmaya yakın. Ki bunlar da yine biraz önce bahsettiğim konularla yakın ilişkisi olan muhtevaya sahip. İşte gayrimüslimlerle ilgili daha yapacağım, çalışacağım kısımlar var. Osmanlı toplumundaki kitap konusu, bilim konusuyla ilgili elimde epey bir belge oluştu, bilgi, malumat bir araya geldi. Onları bir toparlayıp ilim dünyasına sunmak istiyorum. Yine vakıflar konusunda da elimizde çok sayıda vakfiye var, belge var. Yine Osmanlı toplum hayatı ile ilgili çalışmalarımı devam ettirmeye gayret ediyorum. Lisans öğrencileri tabii bu fakültenin merkezi. Bizim fakültemizde lisans, yüksek lisans ve doktora diye 3 bölümde eğitim verilmektedir. Lisans tabii ki işte buraya gelen öğrencilerin hazırlıkla birlikte 5 yıl okudukları bir bölüm. Ve esas merkezde bu. Şimdi herkes tabii yüksek lisans yapacak veya herkes doktora yapacak diye bir şey yok. Lisans mezunu olup da çok geniş alanlarda hizmet verme imkanımız var. Zaten Türkiye'de, dünyada değişik alanlarda, milli eğitimde, Diyanet'te ve başka yerlerde hizmet veren öğrencilerimizin, mezunlarımızın çok büyük çoğunluğu lisans mezunu. Dolayısıyla lisans mezunları için veya lisans dönemindeki öğrencilerimiz için şunları ifade edebilirim. Bir kere toplumu iyi tanıyıp, ülkeyi iyi tanıyıp, değerlerimizi iyi tanıyıp, ihtiyaçları iyi tespit edip kendimizi ona göre yetiştirmeye gayret etmeliyiz. İkincisi, tabii buradaki hocalarımızın önerilerine açık olmalıyız. Dışarıdan getirdiğimiz ön yargılarla hareket etmeden hocalarımızın yönlendirmeleri, tavsiye ettikleri eserleri okumak, makaleleri okumak, fakülte içerisinde veya dışarısındaki bazen düzenlenen organizasyonlara katılmak, bunlar öğrencilerin yetişmesi anlamında çok önemli uygulamalardır.
Öğrencilerimizin lisans döneminde her alandan en azından temel kaynakları, her alanda ilgili bir temel kaynağı böyle güzelce altını çizerek, özet çıkararak okuması ileriki dönemde yapacakları hizmetler için çok faydalı olmaktadır. Bunlara dikkat edilmesinde fayda var. Yüksek lisansa gelince tabii lisansta ilgi alanlarımız bir bakıma hani İslami ilimler dediğimizde hepsi üç aşağı beş yukarı birbirine yakın merak alanımıza giriyor. Fakat yüksek lisans dediğimizde bu İslami ilimlerden birisi diğerlerine göre daha ön plana çıkmaktadır. Ben şu alanda kendimi geliştirmek istiyorum demektir. İşte buna karar verince o zaman o alanla ilgili özel okumalar yapmak lazım. Yani her lisans mezununun bildiği kadar değil, ondan daha fazla bilgiye sahip olmak gerekiyor. O alanla ilgili okumaları, çalışmaları geliştirmek gerekiyor. Dilimizi, yabancı dilimizi geliştirmek gerekiyor. Bir de lisansüstü çalışmalarda şu çok önemli. Verdiğimiz karar acaba geçici bir karar mı yoksa gerçekten sonuna kadar götürebileceğimiz böyle önemli, sebat edeceğimiz bir karar mıdır? Onu çok iyi bilmemiz lazım. Çünkü öğrencilerimizden bazılarının başlayıp da kısa süre sonra devam ettirmeyi düşünmeyenler veya devam ettirmeyenler, bırakanlar, bazı zorluklarla karşılaştığında vazgeçenleri görüyoruz. Bu yazık, emeğe de yazık, onlar için ayrılan zamana yazık, devletin onlara yaptığı masrafa yazık. Yani bir emek kaybıdır, zaman kaybıdır. İlla yüksek lisans yapacağız diye bir şey yok. Biraz önce de söylediğim gibi başka alanlarda da hizmet verme imkanlarımız bulunmaktadır. Ama yüksek lisansa karar verdiysek bir kere fedakarlığı göze almalıyız. Herkesin başka zamanlarda, tatillerde, efendim işte değişik yerlerde tatil yaparken biz çalışmayı göze almalıyız. Uykumuzdan fedakarlık yapmalıyız, zamanımızdan fedakarlık yapmalıyız. Böyle olunca tabii başarılı olunuyor ve güzel tezler ortaya çıkıyor. Yüksek lisanstan sonra doktora elbette ki artık süzüle süzüle gelinen son nokta. Akademisyenin gerçek anlamda kimliğini oluşturduğu bir dönem, doktora dönemi.
Yüksek lisansla ilgili şunu da ifade edeyim. Yüksek lisans biraz da böyle akademik anlamda yol yordam öğrenmektir. Akademik üslup öğrenmektir. Alanın kaynaklarını çok iyi derecede anlamak, tanımaktır. Doktoraya başlayıncaya kadar bunların büyük ölçüde halledilmiş olması lazım. Eğer doktoraya başladığımızda bu eksikler varsa bu sefer o eksikleri tamamlamak için doktorada fazladan zaman kaybına sebep oluyor bu tür durumlar. Dolayısıyla yüksek lisans döneminde doktoranın altyapısı da büyük ölçüde oluşturulması gerekiyor ve doktora dönemi tabii ilmi anlamda gayreti, sebatı gerektiren bir dönemdir. Zeka önemlidir ama zekanın yanında sebat olmazsa başarı gelmiyor. Yani nice zeki insanlar başlayıp da bırakanlar oluyor ama zorluklarla karşılaştığında hemen vazgeçmeyip çalışmasına kaldığı yerden devam edenler, sebat edenler bu başarıları elde ediyorlar. Bursa bir Osmanlı şehridir, bir medeniyet şehridir. Ben bazen öğrencilerime derim ki, yani bak Bursa'ya geldiniz, kıymetini bilin. Dersler elbette ki çok önemlidir ama derslerin yanında şu şehri tanımak da çok önemlidir. Çünkü tarih şuuru, tarih kültürü sadece okuyarak değil, görerek, yaşayarak da öğrenilen bir şeydir. Yani düşünün ki aşağı yukarı 6 asırdan fazla dünyaya nizam veren, dünyadaki bütün Müslümanların hamiliğini yapan Osmanlı Devleti burada kurulmuştur ve o kurucu sultanlar Bursa'da bulunmaktadır. O kurucu dönemdeki ulema, devlet erkanı, meşayih ve benzeri burada bulunmaktadır. Ve onların kurduğu bu yapılar hala ayaktadır. Dolayısıyla bu tarih şuurunu, tarih kültürünü edinebilmek için bu mirası iyi öğrenmek gerekiyor. Ve ikinci bir örneğini bulmak zordur bu anlamda. Kurucu, bakın bir devletin kurucu şehridir Bursa. Yani biz başka şehirleri değerlendirirken elbette ki şehirlerimiz çok önemlidir ama mesela bir tarihi şehirden Bir sürü İslam medeniyeti geçmiştir. İşte Osmanlı orada yaşamıştır, Selçuklu yaşamıştır, işte Emeviler, Abbasiler vesaire. Fakat şöyle Bursa'ya baktığımızda, Bursa'da İslam medeniyeti dönemine baktığımızda Osmanlı vardır. Osmanlı burayı sıfırdan kurmuştur. Dolayısıyla Bursa bir Osmanlı medeniyetidir, medeniyetin merkezidir ve izleri hala ayaktadır ve bunun farkında olmak lazım. Bu yüzden Bursa'ya gelen öğrenciler çok şanslıdırlar. Coğrafya itibariyle de doğuya, batıya, her tarafa yakın merkezi bir yerdedir. Uludağ'ıyla, ovasıyla, deniziyle, her yönüyle Cenab-ı Hakk'ın nimetleriyle bol bol ihsanda bulunduğu bir yerdir. Bu yüzden Bursa'ya gelmek önemlidir. Bursa Uludağ Üniversitesi, Bursa'nın zaten yıllardan beri tek üniversitesiydi. Son zamanlarda üniversite sayısı arttı. Uludağ Üniversitesi ve İlahiyat Fakültesi şu açıdan önemli. Fakültelerin kimlikleri vardır. Bu şehirler için de geçerlidir. Şehirlerin de kimlikleri vardır. Bursa dediğinizde Bursa'yı oluşturan bir kimlik vardır. Ve bu kimlikler, şehrin kimliği, fakültenin kimliği, üniversitenin kimliği öyle hemen 3 günde 5 günde oluşmuyor. Yıllar alıyor. Akademik yapılanması, akademik yapılanmayı oluşturan hocaların gayretleri, mezunlarının, öğrencilerin, mezunların etraftaki faaliyetleri, imajı vesaire, bütün bunlardan bir kimlik oluşuyor. Ve Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi dediğimizde yarım asra yakın bir dönemden beri bu memlekette dünyaya hizmet veren bir yerdir. 70'ten fazla ülkeden öğrenciyi barındıran bir yerdir. Güçlü bir karakter ve kimlik sahibidir. Buradan yetişen hocalar ve burada görev yapan hocalar artık o kadar önemli hale geldiler ki hocaların hocaları oldular. Artık hocaların hocaları, emekli olanlar var, hala görevde olanlar var. Ama o hocaların talebeleri bugün pek çok alanda olduğu gibi diğer üniversitelerde de görev yapmaktadırlar. Dolayısıyla Uludağ Üniversitesi akademik kadro itibariyle, genel dünya görüşü itibariyle farklılıkları bir arada yaşatan bir kurumdur. Bu onun en önemli kimliğidir. O yüzden Bursa İlahiyat Fakültesini kazanmış olmak, burada eğitim almak hakikaten bir lütuftur, şanstır. Ben öyle bakıyorum.